Merhaba Billdozer, nasılsın? Billdozer bir araçla hayvanın karışımı. Onun gerçekte ne olduğunu biliyor musunuz? Doğru, bir inek ve buldozer. Merhaba Wheelephant. Wheelephant bir excavator ve fil karışımı. Torch, çok komiksin. Merhaba Trackodile. Trackodile bir timsah ve rock crusher karışımı. Merhaba Meagle. Meagle, kartal ve plane karışımı. Merhaba G-Crane. G-Crane, crane ve zürafa karışımı. İyi denemeydi Torch. Merhaba Trucktle. Trucktle bir kaplumbağa ve fire truck karışımı. Merhaba Dump Trucks. Dump Trucks bir gergedan ve dump truck karışımı. Muhteşemsin Torch. Merhaba Krusty. Krusty bir garagist assistant ve yengeç karışımı. Aferin size çocuklar. Bugün birçok araç öğrendik. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Dump Trucks, nasılsın? Bugün bizimle renkleri öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Seni uyarıyorum Dump Trucks. Orman sürprizlerle dolu.
Bak Dump Trucks. Yellow rengi. Acaba sonraki rengimiz ne olacak? Red. Bir sonraki renk için gözlerini açık tut Dump Trucks. Bir blue balon. Bir pink çiçek. Pink çiçek seninle oynuyor Dump Trucks. Acaba sırada ne var? Sana doğru gelen bir orange var Dump Trucks. Aferin sana. Bu orange'tı. Bugün birçok renk öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba G-Crane. Nasılsın? Bugün bizimle saklambaç oynayıp rakamları öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Pekala G-Crane. Büyük ağaca gidip yüzünü ona dön ve gözlerini kapat ki arkadaşların saklanabilsin. Şimdi gidip arkadaşlarını bul ve ilk rakamını öğren. One rakamını yanında götür. Çok iyisin G-Crane. Truckle'ı buldun. Bu One arkadaş. Başka bir arkadaşını da bulabilir misin? Tamamdır. Hadi gidelim. Harika iş çıkardın G-Crane. Krusty ile Two arkadaş oluyor. Three'yi bulalım. Harika iş çıkardın G-Crane. Torch'u buldun. Onunla Three arkadaş oluyor. Four numaralıyı bulalım. Muhteşem. Elephant'ı buldun. Onunla Four arkadaş yapıyor. Yalnızca saklanan Five numara kaldı.
Aferin sana G-Crane, Bulldozer'ı buldun. Toplam 5 arkadaş oldu. Bugün birçok rakam öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün bizimle şekilleri öğrenmek ister misiniz? Bakın, bir star, circle, triangle, rhombus ve square. Krusty ve Trackodile, siz kütük yığınının yanında durun. Mükemmel. Şimdi bir star şekli yapalım. Muhteşem. Şimdi star'ı alın ve kalastaki star deliğine yerleştirin. Harika iş çıkarttınız. Şimdi de circle'ı eşleştirelim. Mükemmel. Hadi triangle'ı eşleştirelim. Hadi rhombus'u eşleştirelim. Şimdi de square'ı eşleştirelim. Aferin size. Bugün birçok şekil öğrendiniz. Tekrar edelim mi? Star, circle, triangle, rhombus, square. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Billdozer, merhaba Torch. Nasılsınız? Bugün bizimle red rengini öğrenmek için red oyununu oynamak ister misiniz? Harika. O zaman hadi başlayalım. Pekala Billdozer ve Torch, ovada 3 tane red nesne bulan ilk kişi kazanır. Aferin sana Billdozer. Bir red çiçek buldun. 2 tane daha red nesne bulabilir misin? Muhteşem Torch. Bir red domates buldun. Geriye 2 red nesne kaldı. Harika iş çıkardın Billdozer. Bir red elma buldun. Bir red nesne daha bulursan 3 olacak.
Bir red uğur böceği. Bir red nesneyle daha 3 olacak Torch. Bir çilek. Kim red çileği alırsa kazanır. Pekala, kazanan kim? Aferin size çocuklar. Anlaşıp ikiniz de kazandınız. Ve bugün red rengini de öğrendiniz. Sonra görüşürüz dostlarım.